Evet arkadaşlar, yeni bir After Effects dersiyle beraberiz. Bugün sizlere kıvılcım şeklinde, yani kıvılcımların ortada dağıldığı bir intro efeği yapacağım. Intro gelecek ve kıvılcımlar ortaya çıkacak ve dağılacak. Bu şekilde bir intro efeğinin nasıl yapıldığını göreceğiz. Öncelikli olarak yapacağımız şeyi izleyelim. Sonunda böyle olacak. Bu şekilde text geliyor ve bu şekilde böyle kıvılcımlar dağılıyor arkadaşlar. Şimdi bunun nasıl yapıldığını gelin beraber yapalım. Öncelikli olarak CTRL N'ye basıyorsunuz. Veya Composition'dan New Composition açıyorsunuz. Şuradan bu kısmında göstereyim. New Composition bastınız. 864'e 486 ölçülerinde bir kompozisyon ayarlayın. Şu aynı genişlik ve yükseklik ayarları böyle olacak. Burası 29.97 frame rate olacak. Kare oranı. 10 saniye olacak uzunluğu gördüğünüz gibi. Ve arka plan siyah olacak. Basacağız. Daha sonra Layer, New, Solid diyoruz. Solid'in rengi siyah olacak. İlk solid'in rengi. Bir solid daha açıyoruz. İkinci solid'in rengi arkadaşlar şöyle şuralarda bir kırmızı olacak. Daha sonra mouse'un orta tuşuyla şöyle aşağı ileri geri yaptığınız zaman büyük küçük büyür veya küçülür veya şuradan yaparsınız onu. Fakat bu kısa yolu. Daha sonra şuradan şuna basılı tutun. Buradan Ellipse Tool'u seçiyorsunuz ve şöyle şu şekilde bir şekil çiziyorsunuz. Daha sonra F tuşuna basarsanız maskenin feather özelliği çıkar. Feather yumuşatmak demek. Bunu böyle yumuşattığınız zaman gördüğünüz gibi bu renk böyle dağılıyor. Bunu 250 civarlarını gibi yapın şöyle. Layer'a basın. T tuşuna basarsanız opacity, yani opaklığın kısa yoludur. Bunu da aşağı doğru çekin şöyle. 41 civarları. 41 biraz, biraz, biraz az oldu galiba. Şöyle 46 gibi olsun. Fit yapalım. Bakın arkadaşlar. Şöyle bir arka plan yarattık. Çok güzel görünüyor. Daha sonra text aracını seçiyorsunuz. Buraya ben efekt atölyesi yazıyorum. Örnek olarak. Mesela efekt atölyesi.
Daha sonra bunu alıyorsunuz şöyle şuraya getiriyorsunuz. Bakın şöyle bir işaret verdi. Release Caps Lock the refresh gibi, yani Caps Lock'a basılı tutmuşsunuz diyor. Bastığınız zaman Caps Lock'a tekrardan görüntü geri dönüyor. Tekstlerde böyle bir hata ayarı verir. Daha sonra text'in seçeneklerinden şurada renk seçeneğine tıklıyorsunuz. Bunu yapmadan önce şuradaki ayarı bakın. Alt tuşuna basarak şurada BPC ayarı var. Bu renk derinliği ayarıdır. Bunu alt tuşuna basarsanız değişir. 32 BPC iyi bir renk çözünürlüğü verir. Bir 32'de tutacağız şu ayarı. Şuradan text'in renk ayarına geleceğiz. Red, R, red demek. Yani kırmızı, G, green, yeşil, B ise blue, mavi demek. Bunları 5-2-1 yapacağız. 5-2-1 yaptığınız zaman arkadaşlar bu aslında turuncu gibi görünüyor ama insan gözüne beyaz gibi görünen bir turuncu. Bakın buna mesela biz şöyle anlatayım ben size bunu. Blur seçeneklerinden Fast Blur'a geldiğimiz zaman Fast Blur nerede? Fast Blur. Bunu açtığımız zaman bakın bu aslında turuncu renkli bir değer ama insan gözü bunu beyaz görüyor. Bunu niye yapıyoruz? Çünkü anime ettiğimiz zaman bakın şimdi ufak da olsa daha farklı gözüküyor. Yani bir çeşitlilik oluşuyor. Animate'e tıklıyorsunuz. Enable per character 3D. Karakter yani text karakterleri 3D yap diyor. Daha sonra tekrardan basıyorsunuz. Position ayarlarını add diyorsun. Açıyoruz. Position açtık. Property seçeneklerden Rotation'ı da açıyoruz. Daha sonra burada Position'da Z koordinatını bakın böyle geri çekiyoruz. Ne kadar geri çekeceğiz? Shift tuşuna basıp geri çekerseniz daha hızlı çeker şöyle. Şöyle şuraya kadar gelsin. Bu bir. İkincisi bunu X koordinatına 90 dereceye çevireceğiz. Şu anda bir şey gözükmedi. Ne yapacağız? Range Selector'e geleceğiz. Şurada Advanced ileri ayarlardan Shape yüzeyi Ramp Up diyeceğiz. Ramp Up dediğimiz zaman bakın burada bu şekilde görünüyor. Daha sonra Offset diyoruz. Bakın şöyle Offset ayarlar oynadığım zaman ne oluyor? Full bir şekilde gelip gidiyor. Ne yapacağız biz buna? Arkadaşlar biz buna burada bir şöyle yapalım. Şöyle şuralarda bir yerde geri çekelim şöyle. Sonra geri geri tekrardan biraz daha gitsin böyle. Biz bunu aslında şey yapalım şöyle. 30, 31 gibi olsun şu. Daha sonra 39 gibi olsun. Bunu 100 yapın. Yani şu kadar birkaç frame içerisinde gelsin. Tabii bu biraz hızlı oldu. Belki bunu biraz daha uzatabiliriz şöyle. Şimdi bakalım nasıl oldu. Şunun gibi bir ayar oldu arkadaşlar.
Tamam. Şimdi bu şekilde böyle geldi. Şimdi bunu yaptıktan sonra arkadaşlar buna dur bakayım şeyde orada değil. Tamam, bu ayar bu kadar arkadaşlar. Bu böyle gelip şu şekilde text buraya geliyor. Daha sonra buna bir solid açıyoruz. Layer new solid diyoruz. Solid'in ayarını şöyle turuncu yapın. Böyle açık turuncu olsun. Şöyle bir şey olsun. Daha sonra bunun üstüne Effect Simulation cc Particle World dediğimiz bir efekt var. Arkadaşlar, bu cc Particle World efekti çok kullanışlı, harika bir efekttir. Bu efektle ateşten kıvılcımlar yaratabilirsiniz, yağmur yağdırabilirsiniz, kar yağdırabilirsiniz. Çok kullanışlı. After Effects'in içerisinde bedava bir efekttir. After Effects'in kendiyle birlikte gelen. Burada grid guides, yani grid'i istediğiniz, şurada grid var ya, şu görünen kısım. Yani ızgara demek grid. Şimdi kapattım, bu görünmesin. İsterseniz şuradaki kısımların hiçbirisi gözükmesin. Fakat bizim işimize yarayacağı için şimdiki açık kalsın, sonra kapatırım. Daha sonra text yazısına gelip U'ya bastığınız zaman keyframe'ler görünür. Keyframe'lere gelelim. Şu şekilde. Keyframe'lerin olduğu yerlere biz buradan keyframe vereceğiz. Nasıl vereceğiz? Şu parlayan kıvılcımların şuradan gelip şuraya doğru gitsin istiyoruz. Ne kadar saniye içerisinde? Bizim tekstimizin hareket saniyeleri kadar olan süre içerisinde. Bu sefer Producer'a geliyorsunuz. X koordinatında şöyle geliyoruz. Text'in girdiği zaman böyle olsun. Yani aslında bu biraz ileride mi oldu? Neyse, böyle kalsın. Text nerede şimdi bakalım. Text'in olduğu yerde oluyor zaten. Şöyle şu civarlarda şöyle olsun. Şimdi gelelim. Ne yapalım? Buna bir keyframe veriyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Geliyoruz buraya. Buraya sonra şöyle sonuna kadar gelsin. Şuraya da şöyle bir keyframe veriyoruz arkadaşlar. Ne oluyor? Text'le birlikte geliyor. O text'in şeyini, kıvılcımın süresini değiştireceğiz zaten sonra. Önemli olan değil. Daha sonra bunu yaptıktan sonra arkadaşlar burada birth rate'i ayarlayacağız şimdi biraz sonra. Şurada fizik parametrelerimiz var. Bu producers bunun özel şey, bu ateşlerin, kıvılcımların çıktığı noktayı belirliyor. İstediğimiz gibi hareket ettirdik. Fizik parametresi burada inherit velocity, hız. Bakın şimdi bunun hızını değiştiriyoruz. Hızını değiştirdiğimiz zaman ne oluyor? Bak, değişik bir açıdan gitti. Şimdi biz bu hızı şöyle 47 gibi bir şey yapalım. Normal velocity'sini 1.41 gibi, gravity de şöyle bir şey olsun. Bakalım nasıl bir şey oluyor.
Gerçi fena değil ama biraz şey oldu. Buraya bunun eğer şeylerini açarsak, motion blur'larını açarsak şöyle bir şey ortaya çıkıyor, görüyorsunuz. Birth'ü 3 yapacağız. Fakat şimdilik yani doğum oranı, parçacıkların doğum oranı demek. Bir de arkadaşlar particle kısmında opacity map var. Yani görünme şeyi oranı. Görünme oranı şu şekilde olacak. Şöyle. Yani başlayacak. Şu şekilde şuradan başlasın. Biraz azala azala gitsin. Dolayısıyla görüyorsunuz şöyle bir şey oldu. Tekrardan bakalım. Ve şu line lens convex olacak. Böyle olduğu zaman da görüyorsunuz şu şekilde bu şekilde gidiyor. Fakat burada burst size kısmını değiştirmemiz lazım. Bunu 0,04 gibi bir şey olması lazım. Bu da 0,120 gibi bir şey olması lazım. Böyle olduğu zaman da gördüğünüz gibi böyle cool bir efekt oluşuyor arkadaşlar. Gravity kısmı belki biraz daha az. Bu örneğimizde ne yapmışız? Evet, 4.0 410 yapmışız. Aynı şekilde yani gravity yer çekimi demek. Bak böyle yaptığınız zaman yer çekimini azaltıyorsunuz, arttırıyorsunuz. Ona göre 410 yapalım biz de. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle bir efekt oldu. Daha sonra bunun tabi başlama oranlarını şöyle yapacağız. Şuradayken 0 olsun. Bir frame gidin ileri arkadaşlar. 3 yapın. En sonuna gelin 0 olsun. Şurası 0. Bir frame geri gidin. Bir frame geri gidin. 1.5 yapın. Yani hemen bitmesin. Bir frame geride 1.5 olsun, sonra bitsin. Yani şöyle bir görüntü olacak. Bir daha yapalım. Ve şunun gibi bir şey. Şunun gibi bir şey oldu. Şimdi bunu arkadaşlar ne yapıyoruz? Buraya geliyoruz. Şuraya Exposure dediğimiz Color Correction'da olan bir efekt koyuyoruz. Exposure değerini açıyorsunuz. Bunu açtığınız zaman bakın daha parlak oluyor. Mesela şöyle açın bunu. Sonra buna Effects Stylize'dan Glow efektini koyuyorsunuz arkadaşlar. Glow koyduğum zaman çok oldu. Bunun glow yoğunluğunu, glow parlaklık efekti demek arkadaşlar. Bunu azaltın. Yoğunluğunu azaltın. Böyle kalsın, gayet güzel görünüyor. Belki şu şey çok parlak. Çok parlak olmaması için exposure'ını parlaklık, bu da exposure da parlaklık yapıyor. Şöyle yaparsak biraz daha güzel göründü. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Evet. Bunun Gittiği zaman şurası olsun. Evet. Şöyle bir şey oldu. Daha sonra bunu kopyalayın CTRL-D ile ve ikincisinin motion blur'unu kapatın. Birincisinin motion blur'u açıktı arkadaşlar. Bakın onu da size izah edeyim. Motion blur'u kapatırsanız bu etki olmaz, biliyor musun? Uzama etkisi yaratıyor. Motion blur zaten bir cisim hareket ettiği zaman onun bulanıklığını oluşması için realistik bir görüntü diye tekrardan. Evet. Bunu şöyle oldu. Şimdi ikincisinin kapattık motion blur'unu ve fizik parametresine geliyoruz. İkinci kopyaladığımızın velocity'sini düşürüyoruz. Yani şunu 30 gibi yap. Bunu da düşürüyorsun. Pardon, bunu arttırıyorsun arkadaşlar. Hızını düşürüp gravity'yi arttırıyoruz. Aşağı düşsün. Şöyle bir şey olsun. Tamam mı? Şimdi baktığımız zaman daha çeşitli bir patlama efekti görüyoruz. Yani kıvılcım dağılma efekti diyelim. Daha sonra bunun yerlerini değiştiriyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Mesela şu iki katmanı seçin. Şöyle. Bunun tam şeye geldiği zaman, yani efekt text gün yüzüne çıktığı zaman oluşunu istiyoruz. Bunu bu tarafa doğru şöyle çekiyorsunuz. Bak şöyle. Heh. Şunun gibi çek. Mesela. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Bunun gibi oldu. B yap. Buradan başlasın. Evet. Bunun gibi böyle bir şey oldu çocuklar, biliyorsunuz. Onun değerlerini oynayarak siz daha farklı şeyler yapabilirsiniz. Evet, bu ders böyle arkadaşlar. Bir kıvılcım efekti nasıl oluşturulur? Onu gösterdim. Text'le birlikte. CC Particle World çok güzel kullanışlı bir efekttir. Bununla ilgili bir ders daha vereceğim. Nasıl bir yağmur efekti yapılabilir? Nasıl yağmur yağdırırız gibi bir efe. Yani dışarıda işte diyelim bir resim üstüne veya herhangi bir video üzerine nasıl kar yağdırılır, olmayan bir karı veya yağmuru nasıl yağdırabileceğimizi gösteren bir ders vereceğim. Bu da tabii CC Particle World ile gene oluyor arkadaşlar. Çok yöntemi var ama CC Particle World ile uygundur. Birçok efekti, işte ateş olsun, kıvılcım olsun, bu efektle yapabiliyoruz bu pluginle. Çok kullanışlı, güzel bir plugin. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Ayrıca şurada bu grid'i görmek istemiyorsanız şunları kapatıp da izleyebilirsiniz. O zaman hiçbir şey görünmez. Bakın şöyle. Şöyle bir daha bakalım. Direkt görürsünüz yani bu şekilde. Görüşmek dileğiyle.